Herkese merhaba. Bu videoda bugünkü önemli maçlar için üç tahminimi paylaşacağım. Her gün futbola, analize, senaryo yazımına ve video montajına çok zaman ayırıyorum ve desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Lütfen videoyu kısa bir süre durdurun ve sadece bir saniyenizi ayırarak bir beğeni bırakın ve mümkünse herhangi bir yorum yazın, hatta belki kendi maç tahmininizi paylaşın. Bunun için çok minnettar olurum, çünkü bunu boşuna yapmadığımı görmek benim için önemli. Ayrıca kanala henüz abone değilseniz ama yaptığım işi beğeniyorsanız, lütfen abone olun. Tahmin videolarını düzenli olarak yayınlamaya çalışıyorum. Bugün şu maçla başlıyoruz: Nottingham Forest Arsenal. Arsenal şu anda mükemmel bir formda ve bugün birçok kişi onlardan galibiyet bekliyor, ki bu oldukça mantıklı. Arteta'nın takımı harika bir sezon geçiriyor ve tüm turnuvalarda başarı hedefliyor. Bu çok iddialı bir hedef, ancak imkansız değil. Arsenal, Nottingham karşılaşmasına çok iyi bir oyun formuyla ve önemli kadro sorunları olmadan çıkıyor. Arsenal'in deplasman maçlarının büyük bölümünde çok gösterişli bir futbol oynamadığını, daha çok temkinli ve savunma ağırlıklı bir anlayışı tercih ettiğini göz önünde bulundurursak, Nottingham karşısında da bunun değişeceğini düşünmüyorum. Özellikle Sean Dyche yönetimindeki Nottingham'da oyunu açmayı pek sevmiyor ve genellikle temkinli bir futbolu tercih ediyor. Maç için tahminim, Arsenal kaybetmez artı bu maçta toplam gol sayısı, üç virgül beş alt. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor. Bugünün ikinci maçı, R B Leipzig Bayern Münih. Bayern, aradan inanılmaz bir formda döndü ve sadece iki maçta on bir gol attı. Bu gerçekten olağanüstü bir sonuç. Bugün çok az kişi R B Leipzig'in Bayern'den puan alabileceği bir senaryoyu hayal edebiliyor. Sezonun ilk yarısında Bayern, R B Leipzig'i kendi sahasında net bir şekilde mağlup etti ve birçok kişi deplasman maçının da Bayern için çok zor olmayacağını düşünüyor. Ancak R B Leipzig'i kendi sahasında kesinlikle hafife almamak gerekir. Çünkü iç sahada Almanya'nın en güçlü takımlarından biri ve her zaman rakibine karşılık verebilir. Werner'in takıma katılmasıyla birlikte Leipzig oyununu ciddi şekilde istikrara kavuşturdu, kadroyu yeniden yapılandırdı ve çok yönlü bir oyun profiline sahip oldu. Bayern karşısında Leipzig'ten agresif bir yüksek pres, karşı pres ve Bayern'in aşırı önde kurduğu savunma hattına karşı etkili olabilecek hızlı kontra ataklar bekliyorum. Bayern'in motivasyonunun ne seviyede olacağını bilmiyorum, çünkü önlerinde Münih'te oynanacak önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Ancak Leipzig, kendi sahasında sonuç almak için kesinlikle çok motive olacaktır. Maç için tahminim, R B Leipzig bu maçta toplam bir golün üzerine çıkar. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor. Bugünün üçüncü maçı, Cagliari Juventus.
Cremonese ve Sassuolo'ya karşı alınan iki net galibiyetin ardından birçok kişi Juventus'un Cagliari karşısında da kazanmasını bekliyor. Ancak özellikle Şampiyonlar Ligi maçları öncesinde bunun Juventus için o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. Sardinya deplasmanından birkaç gün sonra Juventus, evinde Benfica ile karşılaşacak ve kısa vadede bu maç, Cagliari karşılaşmasından daha önemli olarak görülebilir. Cagliari son maçlarda ve sezon genelinde çok etkileyici bir görüntü çizmese de, özellikle mevcut kadro yapısı göz önüne alındığında oyun anlamında ciddi soru işaretleri yaratmıyor. Şu anda Cagliari'nin genç bir kadrosu var, bu kadro deneyim eksikliği yaşayabilir ancak yüksek enerji ve istekle bunu telafi edebilir. Bu da Juventus karşısında sonucu etkileyebilecek önemli bir faktör olabilir. Maç için tahminim, Cagliari bu maçta gol atar. Bahislerimin analizli ekran görüntülerini Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada yer alıyor. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yaptığım işi beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol şans ve iyi günler.